Dostlar selamlar. Futbolda real sezonda 2020-2021 sezonu biterken biz de bu bölümde sizlerle beraber serinin son maçlarını Gençler Birliği, Galatasaray, Trabzon, Beşiktaş, Erzurum ve sonunda da Türkiye Kupası finalini oynamak için sizlerle birlikteyiz. Biz de yavaştan buradaki FM'deki sezonumuzu bitirip yazın transfer dönemini iple çekiyorum, bakalım neler göreceğiz. Kadroda nasıl değişiklikler yapacağız diye ona başlamak istiyorum müsaadenizle. O zaman yerlerimizi aldıysak çayımızı kahvemizi hazırlayalım ve serimizin bu bölümünde bizi özellikle derbilerde, kupa finalinde nasıl maceralar bekliyor hep beraber görelim. Gençler Birliği gözlemci raporu. Pozisyon alma özelliği konusunda yüksek seviye. 5 tanesi ara paslardan geldi. Hava toplarında kaleciler zayıf, tekniği yetersiz. Zaten Gençler Birliği ve Erzurum maçlarında daha yedek ağırlıklı bir kadro düşünüyorum. Derbilerde yine az kadroyla çıkarız. Organize kontratak oynayan bir Gençler Birliği var. Gençler Birliği de Ankara deplasmanına gidelim. Yedeklere forma şansı vereceğiz bu maçta. Tekli forvette mesela Sinan Gümüş'ü oynatacağım. Yaratıcı forvet oynasın. Bitiriciliği en yüksek adam kadrodaki. Lemos'a şans gelsin. Ferdi yine şansı alsın. Serdar Aziz Alay'ın yerine oynasın. Novak Caner'in yerine. Gökhan Gönül Nazım'ın yerine oynasın. Galatasaray derbisi öncesi. Mesut'un sakatlığı sürüyor. Böyle gidelim. Devrede de değişiklikler yaparız zaten. En azından bir yedek forveti kazanabilirsek bizim açımızdan çok değerli olur. Mehmet Altıparmak yönetiminde Gençler Birliği. Biz de yedeklerimize forma şansı vermiş olalım. Son 5 maçın 4'ünü kaybetmişler. Stancu değil, Sandro Lima oynuyor forvette. Stancu yedek. Biz yedek ağırlıklı bir kadroyla sahadayız. Seneye hangi oyuncularla devam edeceğimiz açısından da önemli böyle maçlar bizim için. Henüz ilk yarıda bir hatamız yok. Serdar, İrfan. İrfan topu kaybetti. O da eski bir Gençler Birliği oyuncusu bu arada. Yok, Altay izin vermez ona. Biz isabetli şut dahi atamadık. Sinan'ı forvete koymak pek bize olumlu dönüş yapmadı gibi şu ana kadar. Devrede bizim yedek takımın sıkıntıları mevcut. Takımı bir uyaralım. Pelkas'ı tekli 10 numaraya alalım. Forvetlere 2 forvet Samatta ve Thiam'ı ekleyelim. Onlar fark yaratmaya çalışsınlar maçın ikinci yarısında. Pozitif futbolda hücum ağırlıklı yapabilirim. Oyunculara da daha çok çabalaması konusunda bir seslenelim bakalım. Gökhan, Thiam. Çok güzel. Ah be. Serdar, Lemos, Thiam, Pelkas vursam hatta, ah be. Kaçmazdı şu gol. Mert'i İrfan Can'ın yerine alacağım. İrfan yoruldu. Ozan'ı alacağım. Novak. Vur. Takım kaçırmaya başladı, kötü. İsabet bulamadık istediğimiz şutlarda. Son 10 dakikaya giriyoruz. Aşırı hücum ağırlıklıya dönüyorum. Pelkas'ın yerine Perotti'yi alacağım oyuna. Artık son 3 dakika uzatmalar. <laughs> Yedek takım skor üretemedi Gençler Birliği karşısında. Canı sağ olsun takımın. Altay maçın adamı oldu. Samatta'ya, Thiam'a, hatta Sinan Gümüş'e ilk yarıda şans geldi ama yedekler belli ki bu şansı iyi değerlendiremediler. Derbi öncesi az kadro dinlendi ama yedekler pek iyi sinyal vermediler.
Kiralık yolladığı oyunculardan Zayt ilk golünü kaydetmiş ya. O kaçıncı haftada kaydetti? 22. hafta. Onu da döndüğünde nasıl satacağız bakalım. Galatasaray maçına gidelim. Derbiye konsantre olalım. Mustafa Muhammed'in varlığı zaten can sıkıyor. Şu an ligde en golcü ikinci oyuncu durumunda. 26 gol atmış. Ozan'ın çalışkanlığından faydalanacağız. Topsuz alandaki koordinasyonları iyi. Muslera topu yumruklamaya çalışıyor. Ortalardan gelmiş asistler. Güzel. Topa sahip ol sistemiyle oynuyor Galatasaray. Biz de topa sahip oluyoruz. Burada orta sahada fark yaratan ekip maçı galip getirir. Samatta da 3-6 hafta sakat. Ligin son döneminde oynayamayacak demek. Bu tam forma şansı bulacağı yerlerde. Bakalım seneye ne yapacağız yani onunla. Biz derbiye gidelim. Lig ikincisi Galatasaray'la oynayacağız. Az kadro bu sefer sahada yer alacak. Dinlendiler geçen haftadan. Mesut sakatlığı sebebiyle yok. O da döndüğünde formasını özledik. Az kadromuzla gidelim. Soyunma odasında taraftar için iyi bir performans bekliyoruz. Valencia'yla da birebir konuşup çık ve farkını yarat diyeceğim. Hadi bakalım beyler. Lines. Yok. Öyle bir gol gelmez. İlk yarıda pek pozisyon yok. 0-0'lık eşitlikte gireceğiz derken pozisyon geldi. Gustavo! Aman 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 Gustavo! Sen nasıl bir gol attın öyle? Gustavo dedi ki ben niye takımımı devreye önde sokmuyorum ki golü bu. İrfan Can'dan asist. Oyuncu değişikliklerine mi gidiyoruz derken Gustavo'nun golüyle öndeyiz. Güzel. Forvetlerde bir değişikliğe gideceğim. Pelkas'ın yerine Ferdi'yi, tekli forveti de Thiam'ı koyacağım. Valencia pek iyi oynayamadı. Caner. Gustavo. Diğer tarafta Caner'e kadar geldi top. Ters ayağında. Ah be Perotti. Bir daha Caner. Olmadı. Ferdi. Çok güzel. Thiam. İrfan Can'dan ikinci asist. İrfan maçı aldırdı. Zalai, Caner. İrfan. Ferdi. Ver yukarıya. Çok güzel. Nazım. Ozan. Gelmedi bir daha Thiam'a. Tisserand. Gustavo. Ozan. Çok güzel. Nazım. Vur! Thiam 2'yi de attı. Nazım'ın asisti. Güzel. Senegalliler derbi sever bizde. Sov'un kulakları çınlasın.
Çıkmadı top. Ziegler bir ortada. Musa sol ve top ağlarda gol!
Thiam da derbiye damgasını vurdu. Caner. Gustavo.
Çok güzel Caner. Ah be, Muslera'da kaldı. Diğer değişiklikleri de yapalım. İrfan Can'ı alkışlatalım. Mert Hakan'ı aldım oyuna. Caner'in yerine Nova aldım. Artık uzatmalar. 3 dakikalık uzatma. Güzel bir derbi zaferiyle maçtan ayrılıyoruz. Thiam maçın adamı attığı 2 golle. Bu da sene sonunda ona da teklif geleceğini gösteriyor. Güzel. Gustavo ne biçim gol attı ya. 100 puana ulaştık derbi galibiyetiyle. O ne derbide Thiam faktörü, ceza sahası içinde bayağı şut imkanı bulduk. Trabzon raporunda ne var? Kalecilerin eksantrikliği düşük, dayanıklı bir takım. Lider oyuncusu konusunda sıkıntıları var. Şimdi Galatasaray'ı ikincilikten ettik. Trabzonspor ikinci oldu. Onların deplasmanına gidiyoruz. Bakalım orada ne yapacağız? Dikey tiki taka oynayan bir Trabzonspor var. Sosa tam Trabzon maçı öncesi sakatlandı. Yahu ajan mısın be adam? Neyse. Ozan Tufan ayın oyuncusu olmuş. Güzel. Onu da tebrik edelim. Son dönem içinde o da acayip katkı verdi. Nazım milli takıma çağrılmalı mı? Evet. Şampiyon takımı sağ beki tabii ki çağrılmalı. Trabzon deplasmanında Valencia'yı değil Thiam'ı oynatırız. Thiam son maçta hak etti formayı. Galatasaray'ı ikincilikten ettik. Trabzon'la şimdi yeni ikinciyle maç. Thiam'ı koyalım. Bu şekilde gidebiliriz. Takımı da motive ettikten sonra. Liderle ikincinin maçı. Trabzon da iyi gidiyor. Atakan oynuyor stoper hattında. Bakalım Thiam neler yapabilecek bu maç. Mükafatı verdik Thiam'a. Bakalım değerlendirebilecek mi? Canini sakatlandı erkenden. Burada bir erken değişiklik oldu. Baker. Of, çok kötü gol yedik ya. Konsantrasyonunuzu kaybetmeyin. Hücum ağırlıklıya dönelim. Erken gol yemek hiç hoş olmadı burada. İlk gelen top golü oldu. Perotti, Pelkas ikisi de kötü oynuyor şu an. Yine sağdan geliyorlar Nazım'ın tarafından. Orada Nazım, yine Nazım'ın tarafı. Nazım kötü tekledi. Perotti, Thiam pozisyona dönüşmedi. Nazım yol geçen anı yaptı o kanadı. 2'yi yedirtmeden devre arası çıkartmam lazım Nazım'ı. Serant. Pelkas alıp götürebilir mi diye bakıyorum. Aslında fena yakalamadık. Pelkas, ah be. Devre biterken bizim hatamız var. Ozan, Nazım. Kötü orta. Caner. Of Caner! İrfan Can'ın asisti.
Herkes gün olur evine geri döner.
İrfan Can devam ediyor asistlere. Güzel. Caner'den devrede hayat öpücüğü. Mücadelenize devam edin. Perotti kötü durumda şu an. Pelkas'ı buraya alıp tekli alıp Valencia'yı koyabiliriz Thiam'ın arkasına. Çift forvete dönmüş oluruz böylece. Gökhan Gönül'ü alacağım Nazım'ın yerine. Nazım çok tekledi. Onun dışında İrfan Can'ı 10 numaraya alıp Mert Hakan'ı alma planım var. İrfan Can'a 10 numarada da verim verebileceğini düşünüyorum. Taktik değiştirerek gidelim ikinci yarıya. 70 oldu. Thiam'dan istediğim performansın uzağında şu an. Sinan Gümüş alıp yardımcı forvet yapacağım orada. Orada ufak bir yetişmeden penaltı çıkartmazsın diye düşünüyorum hakem. Gitsin bakalım pozisyonu izlemeye. Biz de talimatları yenileyelim. Tempoyu çoğaltayım. Savunmayı biraz daha öne çıkartacağım. Penaltı yok. Güzel. Uğurcan. Marlon. Güzel. Ozan. İrfan.
Ozan çok kötü pas attın ya. Hazırlık pasları yapıyoruz şu an. Zalai. Sinan, Gökhan. Bir penaltı beklentisi de bizim tarafta var bakalım. Penaltı güzel. Bitiriciliği en yüksek adam Sinan Gümüş'e kullandırıyoruz penaltıyı. O da kaçırdı.
Yeter ulan yeter! Yeter!
Sinan'ın da Fenerbahçe kariyerinin özeti oldu bu. Gustavo'nun yerine Ferdi'yi alacağım oyuna. Defansif oyun kurucu gibi oynatacağım. Regista gibi oynatacağım. Ferdi bakalım 10 numarada da bir alternatif daha koyalım. Uzatmalar. Zalai. Mert. Ozan, Valencia. Ferdi. Ah be Ferdi. Maçın topu da geldi sana da. Oh tamam. Maç berabere bitti. İkinci yarı zorladık. Maçı da elimize kadar getirdik. Sinan penaltıyı kaçırmasa maç bizim de ama olsun. Maalesef bir puanla dönüyoruz Trabzon deplasmanından. Galibiyet bizim hakkımızda ama. Olsun. Yedek oyunculara şans vermek, onların performanslarını görmek, en azından seneye mesela Sinan'la devam edip etmeyeceğimizi anlamak açısından iyi bir maç oldu. Beşiktaş gözlemci raporu. Hız özelliği yüksek seviyede, sık sık yüksek seviyede takım oyunu sergiliyorlar. Ersin kalede idare eder. Subasic oynuyor zaten. İletişim özelliği sıkıntılı. Beşiktaş 15. sırada şu an. Beşiktaş organize kontratak oynuyor. Biz iç sahada Beşiktaş derbisine gidelim bakalım. Valencia'yı koyacağım bu sefer forvete, geri alsın Thiam'dan formasını. Ozan yine oynasın. Bir sonraki maç dinlendiririz Ozan'ı. Onun dışında Nazım bazen sallanabiliyor. Gökhan Gönül'ü de koyalım. Böyle gidelim. Mehmet Özdilek çalıştırıyor Beşiktaş'ı. Abubakar'ı yedek bırakmışlar. Cenk Tosun oynuyor. Derbiyi alalım, önümüze bakalım. Perotti ne zamandır iş yapmıyor. Bu maçta bakalım. Perotti'den artık bu bölümde bir aksiyon bekliyoruz. İki maçtır yeniliyor üst üste Beşiktaş. Perotti. Caner. İrfan. Hızlı başladık. Nazım. Ah be. Rıdvan. Perotti kaptı. Perotti orta boş mu? Valencia hareketlendi iki kişinin arasına bakalım. Ah be, de yemedi. İlk yarıda aslında bayağı hatamız var da sonuca dökemedik bunu. N'Koudou indirdi. Gezal.
Caner getirdi. İrfan. Caner bir güzel ortada biter bu iş. Penaltı. Rozier'in yaptığı orada penaltı. Oyuncuyu değiştirelim. Valencia geçsin topun başına. Sinan varken de geçirmedik onu. Sinan bizi 2 puandan etti. Valencia ve güzel. 29. golü bu sezon. Derbide öndeyiz. Caner. Gustavo. Tisserand. Nazım. Nazım bir yap bindirmeyi. Direkt Atiba'nın kucağına attın topu. Tekrar hazırlık pasları sonrası ataktayız. Perotti. Caner. Nazım. Oho! Nazım'dan Caner'in asistinde mükemmel bir gol. Güzel. Nazım da milli takıma seçilmeyi garantiledi derbideki bu golüyle. İlk yarıda 2-0'lık skorla öndeyiz. Derbide rahatız şu an. Maça da net. Sahada da bence üstünüz. Sadece skor anlamında değil. O yüzden direkt ikinci yarıya başlattım. Nazım, Ozan. Valencia 30. 30 atan forvet mi dediniz? Enner Valencia benim o dedi. Nazım'ın asistinde Valencia 30'ladı. Caner. Caner tekrar şişiriyor. Pelkas, Perotti. Caner. Bir güzel orta gelirse 4 de gelir. Pelkas. Nazım'dan bir asist daha. Güzel. 55'te 4'ü buldu Fenerbahçe. 60'ta değişiklikleri yapayım. Serant'ın yerine Lemos girsin. İrfan Can'ın yerine Mert Hakan. Perotti'nin yerine Ferdi'yi koydum oyuna. Valencia'nın yerine de Thiam'ı koydum. Necip. Ozan çıkardı. Beşiktaş geliyor şu an. Necip. Dorukhan. Aha, Aboubakar dışarı vurdu. Dorukhan'ın da sözleşmesi bitiyor. Peşindeyim Dorukhan'ın. Nazım. Pelkas. Necip izin vermedi. Top yine bizde. Ozan, Gustavo, Ferdi. Nazım. Kötü kaptırdık orada.
Caner bindiriyor tekrar. Mert. Caner'e çok güzel bir pas. Ve ah be, Thiam kaçırdı. Üzerine vurdu Subasic'in. Caner. Yine Subasic'in üstüne. Uzatmalar artık 4-0'lık üstünlüğümüz var. Ve derbi galibiyeti geldi, güzel. Seyir zevki de verdiğimiz bir maç oldu. <laughs> Nazım maçın adamı. Caner, Nazım ikisi de işlediğinde çok tatlı oynuyoruz. Sağda da göze hoş gelen futbolu oynatıyor bizim takım. Gustavo kart cezasına ulaşmış. Zaten Erzurum maçına, ligin son maçına yedeklerle çıkacağız. Şut bombardımanı şut haritasına da yansımış. Paslarda da ileriye paslarda fark yarattığımız bir derbi oldu. Yani normal maç oynar gibi derbi oynadık. Erzurum raporunda ne var? Ricardo Gomez gol kralında 4. sırada. Takımın sezgileri ve karar verme yeteneği sıkıntılı. Zaten bize de yedekleri değerlendireceğimiz bir maç olacak. Göztepe finali, kupa finali öncesi. Uzun top sistemiyle oynuyorlar. Caner, Zalai, Nazım haftanın takımında, güzel. Nazım milli takıma çağrılmış dediğimiz olmuş. Biz Erzurum maçına gidelim. Oo, yeni İrfan Ozan ve İrfan Gustavo bağlantıları da açılmış. Biz yedeklerle oynayacağız bugün. Forvet'te Thiam, Novak, Ferdi. Sinan o şansı kaybetti. Sinan'a geçmiş olsun. Lemos, Gökhan Gönül. İkinci yarıda Osayi'yi alıp kanatlı sisteme geçeriz hatta. Gustavo'nun yerine Sosa. Mesut'un kondisyon testlerinde sıkıntıları var. Belki ikinci yarı alırız onu oyuna. Maç formu tutması açısından. Şimdilik Nazım'ın yerine koyalım. Bu şekilde gidebiliriz ya. Güzel. Bakalım kulüpteki herkes için güzel bir sezondu. Güzel bir finalde olur inşallah Erzurum deplasmanında. TFF fikstürü ayarlamayınca Erzurum deplasmanı Ocak ayına denk gelmiyor. Mayıs'ta oynuyoruz gördüğünüz gibi. Oo. İyi çıkardı. Aman Altay. Altay için de şut idmanı oldu. Sosa. Penaltı. Orada yaka paça indirdiler birini Sosa'nın serbest vuruşunda. Penaltı. Sözüm vardı, Altay'ı koyacaktım. Altay atabilir mi emin değilim ama bakalım, golle tanışmayan oyuncumuz kalmasın. Altay! Altay Bayındır da golle tanışıyor. Güzel. Serdar. Aman beyler. Altay gerçi motive. Golünü de attı. Teki. Zakaria, Donald. İyi gelmeye başladılar. Butko. Altay tuttu. Oyunculara bir seslenelim. Şu konsantrasyonunuzu bir kaybetmeyin bakalım. Maçın daha çok başındayız. Sumski. Ferdi Novak. Pelkas. Ozan. Thiam! Thiam! Thiam!
Ozan'ın asisti, Thiam 12. golünü attı. Güzel. Thiam da yedek forvet olarak ben kalacağım seneye dedi. Gerçi iyi teklif gelirse Thiam'ı da satabiliriz. Ozan iyi yoruldu. İkinci yarıda Ozan'ı çıkarmam gerekecek. Asistini de yaptı. Onun yerine İrfan'ı alıp çift Mezzela'ya döneceğim. Ferdi bekleneni verememiş. Onun yerine de Perotti'yi koyayım. Sezon finalinde Perotti'de de forma şansı bulsun. Gökhan, İrfan. Gökhan tekrar. İrfan. Yok. Kötü ortaydı. Novak. Mert. Mert Hakan tekrardan Gökhan'a doldurdu. Pelkas olmadı. Thiam üzerine vurdun. İrfan Can kullandı korneri. Zumski'nin kucağına gitti. Teki. Donald. Novak kaptı. Penaltı değil o ya. Pek penaltı gibi değil. A, penaltı verdi. Neyse. Donald topun başında. <laughs> Altay bu sefer mağlup olan tarafta penaltı kısmında 2-1 oldu. Değişikliklere bakalım. Pelkas'ın yerine Mesut Özil'e de süre vereceğim bu maçta. Novak sararmış. Onun yerine de Caner'i koyalım oyuna. Emrah. Altay'da kaldı. Altay oyunu başlattı. Lemos. Thiam direkt rakibe gitti ya. İkinci bir şans anı. Oltan yok. Öyle bir şut yok. Uzatmalar artık ve sezonu bitiriyoruz. 2-1 ile çıkıyoruz Erzurum deplasmanından. Galibiyetle bitti sezon. Altay tabii ki maçın adamıydı. Teşekkür edelim. 107 puan, 88 averajla ligi tamamlıyoruz. 103 gol attık. Efsane sezonu göz kırptık. 15 gol yedik. 107 puan toplandı. Güzel. Kayserispor da düşmüş. Artık bir kupa maçı kaldı. 10 günlük ara var. Takım da dinlenecektir. Özellikle Ozan, Zalai gibi isimler çok yoruldular. Pendikspor Oytun'a teklif yapmış da zaten serbest kalıyordu. Teklifi kabul edelim, gidecekse gitsin. Oytun'a yeni bir sözleşme önermeyeceğim. Ve lig ikincisi Trabzon oldu. 3. Galatasaray, 4 Yeni Malatya, 5 Alanya, Rize kaldı. Antalya gitti. Son bilet düşme hattında Antalya'ya kesilmiş Adnan Gülek yönetimindeki. Gökdeniz'i satarlarsa alırım ben. Eğer maddi yönden sıkıntı yaşarlarsa. Ya Doğukan'a da bir gözlemci raporu yollayalım. Ligde bakalım oyunculara genel bakışta nasıl tamamlandı. Gol kralı Enner Valencia 29 gol. Muhammed ikinci, Babacar 3. Asiste Kadzior, Caner'i geçti. Ruben Ribeiro ile eşitti. Kadzior demek ki son dönemde bastırdı ve gitti. En az gol yiyen de tabii ki Altay var. Yine top kaybında da Caner bir numara ama Caner şu an takımın asist lideri olarak ön plana çıktı. Fenerbahçe en yüksek puan rekorunu doğal olarak kırdı. Altay gol yememe rekorunu kırmış. Valencia gol kralı oldu. Tebriğini edelim. 27 asistin 12 tanesi ortalarla. Serdar'ı oynatabilirsin diyor. İyi markaj yapıyorlar. Bitiricilik konusunda kötüler. Çok yönlük özelliği pek iyi sayılmaz. Bakalım Göztepe finali Raçi'den güzel geçmeye aday. Sevgili Ünal hocamla karşılaşacağız finalde. Oytun da gitmiş. Hayırlı olsun. Atletico Madrid İspanya'da şampiyon. Hem Real Madrid hem Barcelona'yı aldılar aşağıya. Liverpool şu an Premier Ligi lider götürüyor.
O bayağı burada ilk 3 sıkıntıda. Biz Göztepe maçına gidelim. Kupa finalinde as kadromuza geri döneceğiz. Onun dışında Sosa'yı da alalım yedeklere. Ferdi de yedeklerde olsun. Sinan Gümüş'ün yerine. Sezonu çifte kupayla kapatmak için zemin müsait, hava müsait. Atatürk Olimpiyat Stadyumunda bakalım bizi neler bekliyor. Hadi bakalım beyler. Mesut 11'de başlattım. Kondisyonu yetmezse Perotti yedeklerde duruyor. Yine daha özellikle orta sahada daha dirençli, daha fizikli bir Göztepe takım var. Bakalım bizi neler bekliyor maçta. Nazım, Pelkas, Ozan, Mesut! Mesut attı, kupa mı geliyor yoksa? Pelkas. O çok alakasız gitti. İlk yarıda Mesut'un tek golüyle 1-0 önde giriyoruz soyunma odasına. Şu an her şey yolunda gidiyor. O yüzden ilk değişiklikleri ikinci yarıya bırakacağım. Göztepe atağı var. Berkan. Aman. Orada uyumamak lazım. Mesut kaptı. Mesut sakatlık dönüşü futbolu özlemiş. Pelkas. Mesut, İrfan, Nazım. Ah be! Mesut kaçırdı. Valencia'yı da alacağım şimdi oyundan. 60'ı bekliyorum. 61. Değişiklikleri yapalım. Mert Hakan, İrfan Can, Thiam, Valencia. Gökhan Gönül'ün de son maçı muhtemelen. Kontratı bitiyor. Yeni kontrat önermedik. Ona da bir jübilemsi maç olsun bu. Değişiklikleri onaylayalım. Artık son dakikalar maçta. Uzatma yok. Bir dakika var ve çifte kupalı şampiyon Fenerbahçe. Darısı real hayatın başına. Bu kadro doğru şartlarda oyunlarda ne kadar başarılı oluyor hep beraber görüyoruz. Takviye yapmadan sezona damga vuran performansıyla Fenerbahçe çift kupanın şampiyonu oluyor. Kupa Gustavo'nun ellerinde kalkıyor havaya. Güzel. Altay'dan şampiyonluk taklası gelmişti. Bir de kupa taklası alalım. Altay at bakalım. Hop. Tamam, güzel. Maç sonuna gidelim biz. Teşekkür ediyoruz ekibe. Yıldızımız Mesut'un golüyle çift yaptık. Evet, sezonu çifte kupayla kapatıyoruz. Bir sonraki bölümde transfer döneminde artık dibine dibine gireceğiz. Sezon sonu değerlendirmesi. Caner, Nazım, Barış kiralandı. Yeni transferlerin birçoğu iş yaptı. Gidenlerden Jason, Isla forma şansı bulmuş. Cruze 5 gol 3 asistle tamamlamış. Tolga 2 gol 1 asistle. Vedat Muriç 0 gol 0 asist. Vedat Muriç çok kötü performans geçirmiş. Kiralıklardan 16 gol atan Frey var. 9 gol 8 asist Deniz Türüç var. Hiç fena değil onların performansı. Allahyar 2 gol 2 asiste kalmış. Sezonun sonuçlarında şampiyonuz. Enner Valencia gol kralı. 103 golle şampiyon hatta. 7-0'lık Sivas galibiyeti, yine 6-0'lık Antep. Sezonun golü Gustavo'nun golü attı 3-1'lik Konya maçı. Genellikle tercih ettiğimiz 11'de çam ağacında bizim klasik 11 yer alıyor. Güzel. Sezonun oyuncusu Caner Erkin taraftarın seçtiği. Genç oyuncusu Attila Szalai. Gustavo sezonun golü. 30 gol attı Valencia. En çok asist Caner. En fazla maçın adamı Caner. Ortalama puan Caner. 90 dakikada paslarıyla dikkat çeken Sosa. Kupada yılın oyuncusu Perotti. Irmak Gazuk demiş ki Fenerbahçe bir hayli etkileyici sezonu müthiş başladı ve sonuna kadar aynı şekilde devam etti. Şampiyonluğu hak ettiler. Güzel. Üst üste galip gelme rekoru. Yenilmez Fenerbahçe yeni bir rekor. Gidişattan memnunlar. Sezon sonu takım toplantısını da yapacağım.
Gelecek sezonda aynısını yapacağız diyorum takıma. Tam olarak da böyle bir cevap duymak istiyordum. Kupada yılın oyuncusu da Perotti olmuş. İkinci sırada Novak var. 5 maçta 3 gol 3 asist. Perotti'yi de tebrik edelim. Sezonun takımında da Novak var, Perotti var kupada. Güzel. Bizim açımızdan güzel bir sezon oldu. Takım olarak gol asist sıralamasına bakalım. Valencia 30 attı. Ondan sonra en çok atan Thiam. Ondan sonra Ozan. Perotti, Nazım diye devam ediyor. Asistlerde Caner 1, İrfan Can gol atamadı ama 11 asist üretti. Pelkas 6 gol 10 asist. Nazım 7 gol 8 asist. Bekten ziyade kanat oyuncusu gibi katkı verdi. Güzel. Mesut düşük kaldı gol ve asistlerde. Ama kupa finalindeki golü hatırlanacak. Umarım siz de eğlenmişsinizdir bu sezon. Çünkü ikinci sezon çok daha rekabet açısından zorlu bir Şampiyonlar Ligi girecek hikayeye. Transfer döneminde bir sonraki bölüm bayağı cebelleşeceğimiz bir bölüm olacak. Gidenler, kalanlar, sözleşmesi bitenlerden hangilerini alacağımız. Marega şimdiden belli. Ama yerli piyasadan da oyuncu çekmeye çalışacağız. Bakalım bizi ne gibi sürprizler bekliyor. Buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.